Ali Kerim Öner'le birlikte ben Hasan Mustan bu önemli ve büyük mücadelenin anlatımında dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız.
Herkese merhabalar.
Hepinize merhabalar. Sevgili seyirciler, Eintracht Braunschweig Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk 11'lerini getiriyor ekrana. Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Savunmanın arasına pas düşündü. İyi gördü boşluğu. Ceza sahasına yaptı ortayı. Zor pozisyonda vurdu ama tehlikeli bir şut olmadı.
Topla birlikte müthiş geldi fakat beklediği vuruş bu değildi herhalde.
Iturbe. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Şöyle bir arkadaşlarına baktı. Şut ve gol!
Müthiş gerçekten.
Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Sarı lacivertliler 1-0 öne geçiyorlar bu golle birlikte. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu, hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor 1-0. Fred. Çağlar. Şimdi Dzeko. İrfan. Hemen yaptı ortayı. Şut dışarı. Bulmuyor kaleye vuruşu.
İrfan etrafına bakıyor. Bir şut. Şutu gol! Fark 2 oldu. Savunmanın hatasını affetmedi. Evet, skor 2-0. Hajrovic. Ortası içeriye. Offside. En direkt serbest vuruş kullanılacak. Lucas. Neredeyse ilk 30 dakika bitmek üzere. Bayrak kalkmadı, offside yok. Fakat dışarı. Kaleci vuruşu yapılacak. İsmail. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Şık paslar. Tadic. Zeko. Evet, iki defa topu ağlarla buluşturdu. Şu ana kadar çok başarılı bir grafik çiziyor. Ama savunma girdi araya. Orta etkisiz. Fred. İrfan. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Kafa golü var, kafa golü var ama bu bambaşka hocam. Nefis vurdu.
Bence de.
Darbeli bir kafa vuruşu yaptı ve şık bir gol oldu. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0.
İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. 3-0 bitti ilk yarı değerli izleyiciler. Adeta tek kale maç izledik ilk yarıda. İkinci yarı nasıl bir futbol olacak sahada birlikte göreceğiz. İkinci devre başladı. İki takıma da başarılar. Eintracht Braunschweig Fenerbahçe mücadelesindeyiz. İrfan. Aradan bir pas düşüncesi. Kamara. Attı şutu ve gol! Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Farkı kapatma çabaları takdire şayan değerli izleyiciler ve santra yapıldı. Samuel. Gol pozisyonunda. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Iturbe. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. İrfan. Samuel. Kale sahasına kesti ortayı. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata ve kendi kalesine attı golü. Bazen iyi niyet kötü sonuçlar da doğurabiliyor. Futbol böyle sürprizlere açık bir oyun.
Kendi kalesine gol atmak bir oyuncunun en büyük kabusudur. Yine de şans işi tabii bunlar.
Futbolun cilveleri işte, şansın kimden yana olacağı hiç belli olmuyor. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Ortası ceza sahasına. Şimdi Dzeko. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Tadic. Şimdi Dzeko. Ortası ceza sahasına.
Kafaya çıktı. Güzel bir orta ama kötü şut. Pas istemişti, şimdi aldı. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Karşı atak şansı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Attı şutu. İsmail. Cengiz. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Ferdi. Tadic. Attı şutu. Müthiş müdahale son anda kaleciden. Çeldi topu ve filelere gitmesine izin vermedi. Şimdi ortaladı. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben de